Dua diyorum, dua. Dua insana ne kadar da çok yakışıyor, bir takım elbise gibi. En çok duaya ihtiyacımız var. Dostlarımızın avuç içlerindeki aminlerinin içinde olmayı Allah bize nasip etsin. Bugün bin aydan daha hayırlı bir geceyi, Kadir Gecesi'ni idrak ediyoruz. Kuran-ı Kerim'in yaprak yaprak semalardan, gök kubbeden insanlığa indirildiği, insanların faziletine ve kurtuluşuna vesile olacak son kitabımız Kuran-ı Kerim'in indirildiği bir gece. İşte bu gece bin aydan daha hayırlı bir gece. Allah bu gecede affedilen, af ve mağfiretine nail olan kullarından eylesin bizi inşallah. Dünyada duadan başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Rızkı veren Allah, rezzak olan Allah. Allah herkesi dünyada yaşadığı o son nefesine kadar ne kadar rızkı varsa o kadar rızıklandırıyor. Lakin kurtuluşumuz birbirimizin duasında, en çok duaya ihtiyacımız var. Bu gece duası kabul olan ve dostlarının duasının içinde yer alan kullarından eylesin Allah, Cenab-ı Allah bizi. Bugün Cebrail Aleyhisselam'ın ve tüm meleklerin gök semalarından yeryüzüne inerek dua edenlerin avuç içlerine, aminlerin içlerine kabul mührü basmak için yeryüzünde olduklarını unutmayalım. Bu bin aydan daha hayırlı bir gece olan Kadir Gecesi'nin tüm İslam coğrafyasına, tüm insanlığa kardeşlik, barış ve huzur getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor ve Kadir Gecenizi en kalbi duygularımızla kutluyoruz efendim. Kadir Gecemiz mübarek olsun.